Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aşure Günü ve Fazileti. Muharrem ayının 10. gününe Aşure günü denir. Bugüne Aşure günü denilmesinin sebebi, bazılarının sandığı gibi aşure yapıldığı için ya da aşure yapmak gerektiği için değildir. İslam'da aşure yapmak yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aşure yapmamıştır. Yapılmasını da emretmemiştir. Bununla aşure günü aşure yapmak caiz değildir demek istemiyorum. İslami değildir. Arapçada aşere 10 demektir. Muharrem ayının 10. gününe bundan dolayı aşure denir. Aşure 10. gün manasınadır. Bugün İslam'da da faziletlidir. Çünkü insanlık tarihinde Aşure gününde birçok önemli olay meydana gelmiştir. Biz bunlardan bazılarına temas edeceğiz. Ehli hak olanlar diyorlar ki, gökten yeryüzüne rahmet, yağmur ilk defa Aşure günü inmiştir. Allah Teala gökleri, yeri Aşure günü yaratmıştır. Dağları, denizleri, levhi, kalemi Aşure günü yaratmıştır. Yine Cebrail'i ve sair melekleri Allah Teala Aşure günü yaratmıştır. Hak Teala Hazreti Adem'i de Aşure günü yarattı. Aşure günü cennete koydu. Aşure günü Hazreti Adem'in tevbesini kabul etti. İdris aleyhisselam Aşure günü semaya kaldırıldı.
Rivayet edilmiştir ki Hazreti Nuh'un gemisi Recep ayının 10'unda yüzmeye başladı. Büyük Allah dostu Mahmud Sami Kuddise Sirruh Hazretleri diyor ki, gemi 5 ay yüzdükten sonra Cudi Dağı'na, karaya oturdu. Ama kara görülmüyordu. Gemidekiler her gün sabah merakla bakıyor, karayı görmek istiyorlardı. Çünkü yiyecekleri de tükenmişti. Bir ay sonra Aşure günü sabah baktıklarında kara görüldü. Çok sevindiler. Hazreti Nuh ve gemidekiler o gün oruç tuttular. Hazreti İbrahim de Aşure günü doğdu. Hak Teâlâ Hazreti İbrahim'i Aşure günü halil edindi ve Nemrud'un ateşinden Aşure günü kurtardı. Eyüp Aleyhisselam'ın sıkıntı ve hastalığını Aşure günü giderdi. Davud Aleyhisselam'ın zellesi de Aşure günü bağışlandı. Süleyman Aleyhisselam'a mülkü Aşure günü verildi. Beni İsrail de Firavun'un zulmünden Aşure günü kurtuldu. Olay kısaca şöyle cereyan etmiştir. Yakup Aleyhisselam'ın nesli olan Beni İsrail, Yahudiler, Hazreti Yusuf Mısır'a kral olunca 394 kişilik bir grup olarak Mısır'a geldiler. Yaklaşık 400 sene içerisinde 620 bin kişi oldular. Mısır'da Beni İsrail'in yanında Kıptiler vardı. Firavun'un nesli. Firavun Beni İsrail'e zulmediyordu. En ağır işleri Yahudilere gördürüyorlardı. Hazreti Musa Beni İsrail'i eski vatanları olan Filistin'e götürmeye karar verdi.
Milattan 1641 yıl önce 11 Nisan'ı 12 Nisan'a bağlayan gece Mısır'dan gizlice çıkacaklardı ki 12 Nisan o sene Aşure gününe gelmişti. Yahudiler hava karardıktan sonra evi terk edecekler, evi terk edenler ışığı yanık bırakacaklardı. Anlaşmaya göre evde kimsenin kalmadığının anlaşılması için kapının önüne de bir miktar kan dökeceklerdi. Böylece belirlenen yerde toplandılar ve hareket ettiler. Firavun bunu haber almış, ordusunu hazırlamış, peşlerine düşmüş. Sabah hava ışırken Firavun ve ordusu görüldü. Beni İsrail eyvah mahvolduk dediler. Çünkü önlerine Kızıl Deniz çıkmıştı. Burada şunu unutmamak lazım. Aralarında peygamber bile olsa insanların bütün yapacakları imkanlar kullanıldıktan sonra çaresiz kaldıklarında ilahi yardım gelir. Allah Teala Musa aleyhisselama vahyetti. Elindeki asayı, değneği denize dokundurdu. 12 tane tozlu topraklı yol oldu. Böylece Beni İsrail, Hazreti Yakup'un çocukları 12 olduğu için 12 yoldan Sina çölüne geçtiler. Firavun bunu görünce denizin suyu çekilmiş sandı. O da girdi ordusuyla birlikte 1.700.000 kişi mucize yol kapandı ve boğulup yok oldular. İşte bunun şükranesi olarak o gün Yahudiler oruç tuttular. Ve bugüne de hamursuz bayramı dediler. Bayram ilan ettiler. Bunun sebebi şu idi. Evden ayrılırken yol azığı olarak hamur yoğurmuşlar. Ekmek yapacaklardı. Hamurun mayasının gelmesini beklemeden ekmek yaptıkları için hamursuz bayramı dediler. O gün bugün Yahudilerin bayram günüdür o gün.
Hazreti İsa da Aşure günü doğdu. Bir rivayette Hazreti İsa gene bir Aşure günü, o gün Perşembe idi, ikindiden sonra göğe kaldırıldı. Aşure günü İslam'da da faziletli bir gündür. Rivayet edilmiştir ki Allah Teala ümmeti Muhammed'e 10 tane faziletli ay ve gün vermiştir. Bunlar Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı, Kadir gecesi, Ramazan bayramı günü, Zilhicce'nin ilk 10 günü, Arefe günü, Kurban Bayramı günü, Cuma günleri ve Aşure günü. Aşure günü ne yapılmalıdır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Aşure günü oruç tutuyordu ve oruç tutulmasını tavsiye ediyordu. Fukahaya göre Aşure günü oruç tutmak, Ramazan orucu farz kılınmadan önce Hanefilere göre farzdı, Ramazan orucu farz kılındıktan sonra sünnet oldu. Şafilere göre ise Aşure günü oruç tutmak, Ramazan orucu farz kılınmadan önce de sünnetti. Oruç farz kılındıktan sonra da sünnet oldu. Şu kadar var ki, oruç farz kılınmadan önce kuvvetli sünnetti. Oruç farz kılındıktan sonra daha zayıf sünnet oldu. Hanefilere göre Muharrem ayının 9. 10. 11. günleri oruç tutulmalıdır. Aşure günü orucu müekket sünnettir. 3 gün oruç tutmaya gücü yetmeyenler 9 ile 10 veya 10 ile 11'i tutmalıdır. Buna da gücü yetmiyorsa yalnız Aşure günü tutmalıdır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste Efendimiz buyurmuşlar ki, Aşure günü bütün peygamberler oruç tutuyorlardı.
Aşure günü ne yapılmalıdır? Diyorlar ki yetimlerin, öksüzlerin kırık gönülleri tamir edilmelidir. Rivayet edilmiştir ki Aşure günü bir yetimin ya da bir öksüzün başını sıvazlayan kimsenin eline kaç tane kıl dokunmuşsa o kılların sayısı kadar o kimseye sevap verilir. Aşure günü gusül yapılırsa o kimse ölüm hastalığından başka hastalık görmez denilmiştir. Aşure günü bir hastayı ziyaret eden bütün hastaları ziyaret etmiş gibi olur denilmiştir. Tabii bu çokluktan kinayedir. Yine rivayet edilmiştir ki Aşure gecesi, yani Muharrem ayının 9'unu 10'a bağlayan gece, Aşure gecesi ihya edilir, sabahleyin de 10. günde oruç tutulursa o kimse ölüm acısını hissetmeden, duymadan ölür. Şunu da ifade etmek isterim ki meş'um Kerbela olayı da Aşure günü vuku bulmuştur. Acı bir olaydır. Bununla beraber bundan dolayı matem tutmak caiz değildir. Eğer bir kimse için matem tutmak caiz olsaydı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından dolayı matem tutulurdu. Ve kıyamette Aşure günü kopacaktır. Aşure gününüz ve geceniz mübarek olsun.